Bugün yeni bir hizmeti aslında yavaş yavaş adımlarını attığımız hizmet çalışmalarıyla ilgili bugün ilk meyvesini aldığımız hizmetlerden birini faaliyete hep birlikte inşallah geçiriyoruz. Öncelikle bütün Urfa'mıza hayırlı olsun diyorum. Tabii şunu özellikle vurgulamak lazım. Şimdi biz ilk baştan beri dikkat ederseniz siyaset anlayışımız hiçbir şekilde daha önce yapılan hiçbir şeyi inkar etmek üzerine kurulmadı. Biz her zaman taş üstüne taş koyandan Allah razı olsun dedik, teşekkür etmeyi bildik. Vefasızlık bizim kesinlikle kendi şiarımızda, düsturumuzda olmaz. Kendi siyaset anlayışımızda asla böyle bir şey olmaz. Evet, burada geçmişle kıyasladığınızda bir temel atılmış. Fakat biliyorsunuz ki bina sadece temelden ibaret değildir. Bir temel attığınızda o binayı inşa etmiş olmuyorsunuz. Burada temel atanlara ben tabii ki teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum ama şimdi içine girdiğinizde sadece 15-16 çeşit ürünün olduğu bir yapıdan ve kaydı kuydu tutulmayan, kimin ne şekilde istifade ettiği belli olmayan, hak etmeyenlerin dahi burada gelip istifade ettiği bir anlayıştan biz tamamen disipliner bir şekilde, tamamen kurallara uygun ve tamamen kontrol altında, denetim altında olan bir yapıyı, bir anlayışı biz burada olması gerektiği gibi bugün faaliyete geçiriyoruz. Bakın şu anda içeride yaklaşık 300 tane ürün var. Bizim İbrahim'i Kardeşlik ve Yardımlaşma Derneği üzerinden bundan sonra bu faaliyetler yürütülecek. Bu belediyenin mevcut olan bir derneği, özellikle de bunu vurgulamak istiyorum. Çünkü hayırseverlerimiz Urfa'da çoktur, ben biliyorum. Onlar da mutlaka bu işe el atacaklardır. Çünkü bu yapılar hayırsever desteğiyle ayakta duran yapılar. Biz burada belediye eliyle inşallah sağlam bir yönetimle o paranın hiçbir kuruşu dahi zayi olmadan fakir fukaraya özellikle yardım amaçlı böyle bir faaliyeti bugün Urfa'da pilot uygulama olarak burada uygulamaya geçirdik. İnşallah bundan sonra bunu yaygınlaştıracağız. Sadece Urfa'nın bir noktasında değil, Urfa'nın içinde, merkezinde ve Urfa'nın özellikle de büyük ilçelerinde biz bunu yaygınlaştırmak için önümüzdeki dönem faaliyetlerimizi arttıracağız. Ben İbrahim'i Dernek'ten bahsettim. Tabii teşvik amacıyla belki bunu söylemek uygun olmaz ama sonuçta bu teşviktir. Bazen iyilikleri duyurmakta da fayda vardır. Bazen iyilikler gizli yapılır, bazen açıktan yapılır. Allah-u Teala'nın da emri bu şekildedir. Biz şimdi bunu açıklamak zorundayız. Ben şimdi bugün itibariyle bu faaliyeti burada görünce bir destek olması açısından 2 aylık maaşımı da bu derneğe bağışlıyorum. İnşallah bir faydası, bir katkısı olacaktır. Diğer hayırseverler de teşvik açısından ben eminim ki bir fayda getirecektir. Şimdi dediğim gibi burada biz gelmeden önce belki hatırlarsınız kamuoyunda işte Refah Partisi kazanırsa sosyal yardımlar kesilecek gibi bir algı. Zaten binlerce algıdan bir tanesiydi. O algıların aslında hepsinin tek tek çürüdüğünü, çöktüğünü görüp aslında bunu itiraf edeceklerini hala daha algı üzerine algı operasyonlarıyla yol almaya devam eden bir siyasi anlayış var. Bu algılar bitsin diyoruz ama bitecek gibi değil tabii. Biz burada duvara konuşsak duvar bile belki şu anda dile gelmişti. Artık bu anlayıştan vazgeçmişti. Sosyal yardımlar kesilecek diye bizim Urfa'da dezavantajlı kesimlerimizi farklı bir noktada yanlış bir algıya sebebiyet verip onları farklı bir değerlendirmeye tabi tutmak istediler ama halkımız tabii ki buna inanmadı. Biz şunu söylüyoruz en baştan beri, bırakın sosyal yardımların kesilmesini, bizim Urfa'da özellikle şu 5 yıllık dönemde yapacağımız, önem vereceğimiz çok önemli iki faaliyet var. Bir, dezavantajlı kesimlere yardım elini daha fazla uzatmak, onları daha fazla koruyup kollayıp gözetmek ve gerçekten hak edenlere bu yardımları yapmak, hak etmeyenleri bu işin sistemin dışına itmek, bu sistemi tam düzgün bir şekilde kurmak. İkincisi bizim en önemli mücadelelerimizden biri uyuşturucuyla mücadele olacak. Gençlerimizi özellikle bu uyuşturucu illetinden kurtarmak için yakında inşallah onun da bir müjdesini vereceğiz. Çok önemli bir projeye şu anda adım attık ve onu da tamamlamak üzereyiz. Yani kimse zannetmesin ki, eminim ki zaten gerçek Urfalı, gerçek Urfa sevdalısı, iyi niyetli olan insanlar bizim ne yaptığımızı, 3 aydır neyle uğraştığımızı, neyin peşinde koştuğumuzu, nasıl bir çalışma yürüttüğümüzü çok iyi biliyorlar. Ama ısraren sanki 3 aydır hiçbir şey yapılmamış, hiçbir şey yapılmıyor gibi sanki bütün akşama kadar belediyede oturup çene çalınıyormuş gibi bir anlayış yürütmeye çalışan işte algı operasyonlarından biri de o. Hiç merak etmesin Urfalı hemşerilerim. Biz onların bize verdiği teveccühe, güvenine her sonuna kadar layık olacağız. En baştan beri söyledik. Bu kaynaklar bundan sonra israfa, hortuma, yolsuzluğa hiçbir şekilde başka bir yere akmayacak. O halktan gelen kaynaklar direkt halka aktarılacak. İşte bugün burada da bunun en önemli örneğini sergiliyoruz. Bu daha birinci adım. Allah nasip ederse inşallah bu 5 yıl içinde bunun gibi çok daha fazla projeyi biz faaliyete geçireceğiz. Ve fakir fukara, o da dezavantajlı kesim çok daha fazla bu işten istifade edecek. Özellikle ekonomik şartların çok zorlu olduğu bir dönemde böyle bir faaliyetin ne kadar önemli olduğunu eminim ki halkımız da takdir edecektir. Ben tekrar bütün Urfa'mıza hayırlı olsun diyorum. İnşallah buradan gelecek dualarla memleketimizde daha fazla kalkınacak. Bizler de bundan istifade edeceğiz. Ahiretimize inşallah fayda sağlayacaktır. Ben emeği geçen bütün arkadaşlarıma, bütün bürokrat arkadaşlarıma, hepsine ben teşekkür ediyorum. Tekrar hayırlı olsun diyorum. Hepinize de katılımınızdan dolayı teşekkür ediyorum.
Evet, şu anda bu rakamı da arkadaşlarım iletti. Unutmadan onu da söyleyelim. Şu ana kadar yaptığımız bu dernek üzerinden biz 1065 tane aileye gerçekten hak eden, gerçekten bu işi hak etmiş 1065 aileye şu ana kadar biz yardımımızı yaptık. İnşallah bu sayıyı çok daha fazla arttırarak gideceğiz. Tabii ki gönül ister ki hiçbir şekilde bu yardımlara muhtaç kimse olmasın, aileler olmasın ama Urfa'nın da bir gerçeği var. Bu konuya eğilmemiz şart. Bizim birinci dediğim gibi iki ana gündem maddesi belirledik. Bütün o altyapı, üst yapıdan çok daha önem verdiğimiz bu dezavantajlı aileler ve uyuşturucu müptelaları ve onların tabii mağdur ettiği kesimler, aileler. Özellikle bu iki konu üzerinde hassasiyetle biz duruyoruz. İnşallah öbür altyapı, üst yapı ileride maddi imkanlarımız daha iyi olduğunda, daha toparlandığında, borçlarımız biraz azalttığımızda, gelirlerimiz daha arttığında tabii ki o konulara da gireceğiz. Ama şu anda acilen buna bizim el atmamız gerek. Ve biz de bu şekilde düşündük, bu şekilde hareket ettik. Usulsüzlük konusuna ben girmeyeceğim. Bakın bu hukukun işidir. Biz usulsüzlüklerle ilgili çalışmalarımızı da yapıyoruz. Belediyenin çeşitli kurumlarında, çeşitli birimlerinde, buna şirketler olsun, kendi ana binamızdaki ana yapıda olsun. Tespit ettiğimiz usulsüzlükleri biz zaten hukuki çerçevede değerlendirip onu gerekli işlemleri yapıyoruz. Burada ama önemli olan şu var, benim söylemek istediğim, bakın burada kayıt yok. Yani burada kimin istifade ettiği belli değil. Şimdi bu tip yerlerin kayıtlarının olması lazım. Bir envanterinin olması lazım. Bir bilgisayar kaydı olması lazım. Bunların bir hafızası olması lazım. Ama burada herhangi bir şekilde kayıt tutulmadan ve içinde tespit ettiğimiz aslında hak etmeyen, maddi durumu iyi olan insanların da buradan istifade ettiğini biz tespit ettik. Yani bunu bir bilinçli olarak yapılmış bir şey olarak değerlendirmeyin. Ama sonuçta bu bir iş bilmeyle, beceriyle alakalı bir şey. Biz burada bir sisteme oturtuyoruz, sistem kuruyoruz. Aslında Urfa'da yapmak istediğimiz belediyecilik anlamında da bir sistem kurmamız lazım. Aslında bir sistemsizlik içinde yürüyen bir anlayış vardı. Bizim için sistem, disiplin en baştan beri söylediğimiz, vurguladığımız kavramlar. Sistemi oturtmak, disiplini oturtmak, kural ve nizama uygun bir şekilde bir yönetim anlayışı sergilemek, bu her şeyden daha önemli bizim için. Ama benim yönetim anlayışım budur. Arkadaşlarıma da biz bu şekilde telkinlerde bulunuyoruz. Ne olursa olsun her şey kurala, hukuka ve nizama uygun olsun, sistemli bir şekilde yürüsün. Çünkü baştan da söyledim, yine söylüyorum. 4 yıl 9 ay sonra ben burada aday değilim. Başka bir belediye başkanı arkadaş gelecek, o aday olacak.
Biz ona oturmuş bir sistem. Bakın niye biz 3 aydır bu sıkıntılarla uğraşalım? Bir sistem olsaydı, işleyen bir mantık mekanizma olsaydı biz zaten bu sıkıntılarla uğraşmadan direkt icraata, direkt faaliyete başlardık. Sistem aynı şekilde devam ederdi. Ama biz şu anda olmayan bir sistemi oturtmaya çalışıyoruz. Bunun da ne kadar zor olduğunu herkes tahmin ediyordur eminim. Yani bir bakkal dükkanı yöneten arkadaş bile, bunu bir hemşerimiz bile eminim ki ne demek istediğimi çok iyi anlıyordur. Anlamayanlara da zaten yapacak bir şey yok. Onları da Allah'a havale etmekten başka çaremiz yok.